Babam geldi.
Nereye?
Umut'a bir bakacağım.
Hoş geldin babacığım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş geldin. O ne o?
Çiçek almış.
Fikret abla, babam sana çiçek almış.
<laughs>
Nereden çıktı şimdi durup dururken çiçek?
Fikret nerede?
Umut'un odasında.
Nasılsın anacığım?
Ne, seni sormalı. Hangi dağda kurt öldü?
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Bunlar sana.
Çok güzel.
Kabahatini mi affettirmeye çalışıyorsun?
Aa, ilk defa mı geliyorum elimde çiçekle siz de? Fikret bir şey söylesene.
Şunları vazoya koyayım.
Ne oldu? Ne oldu yine Fikret? Sarkıtmışsın suratını.
Yok bir şey.
Var işte belli. Ne oldu, anlatacak mısın?
Üstüme gelme. Yok dedim. Yok.
Aferin, iyi yaptın.
Umut, gül bakayım abine.
Bak şimdi.
Yemeğinizi yiyin, sonra oynayın doya doya. Zaten babanlar Bozacı'ya gidecek.
Yok, bir yere çıkmayacağız.
Ben baktım. Uluç'tur.
Ver bana.
Alo.
Yemek zamanı telefon sohbeti olmasın lütfen.
Burada bir saniye vereyim. Baba sana.
Kim?
Bilmiyorum, bir kadın.
Aa.
Alo?
Tahsin Bey,
Efendim buyurun.
ben Arif'in eşiyim. Siz onun yanında mısınız?
Hayır değilim.
Müsait değilim diyor bak.
Ne oldu?
Allah rızası için yalan söylemeyin. Oradaysa verin, ne olur.
Yemin ederim yok yanımda, ne oldu?
Para istiyor kadın, bu da yok yanımda diyor.
Hangi kadın?
Şşt, karışma sen.
İş yerini açıp sordum. Siz yanındaymışsınız bugün. Konuşmuşsunuz. Sabah da arayınca yanındasınızdır dedim.
Hayır, şimdi evdeyim ben.
Ne oldu?
Yok bir şey, konuşuyorlar.
Bu yine erkenden çıkıp gitmiş o pavyona Tahsin Bey. O kadına tutuldu bu. Bütün mahalle onu konuşuyor.
Yok canım.
Biliyorum ben. Herkes biliyor. Bir konuşun ne olur gelsin. Gelmiyorsa da bir daha eve gelmesin.
Olur mu öyle şey?
Vallahi burama kadar geldi. Sustukça daha çok yüz buldu. Ne olur siz de aile babasısınız. Çocuklarınızın bağışı için gidin getirin onu. Ya da dediğim gibi defolsun gitsin. Nikahını da vereyim. Ne hali varsa görsün. Gidin böyle söyleyin. Ne olur kardeşim.
Tamam peki.
Git de sonra beni yanından ara lütfen. Benim telefonlarımı açmıyor.
Peki gidiyorum şimdi.
Allah senden razı olsun.
Kim aradı?
Arif'in karısı aradı.
Ne istiyormuş?
Kavga etmişler galiba. Benim bir Arif'e bakıp gelmem lazım.
Sana ne? Ne giriyorsun aile arasına?
Hemen geleceğim.
Yemeğini yeseydin.
Acil dedi, bir bakayım.
Bugün de bir Arif'tir gidiyor. Sabah da konuştu. Ne var böyle de bitiremediniz mevzunuzu?
Hadi eyvallah.
Eyvah ki ne eyvah.
Deniz, Umut'u yatır, başından ayrılma canım.
Takip mi edeceksin? Çalıştığı yere gidiyor besbelli.
Nereye Fikret abla?
Bırak gitsin.
Ne oluyor ya?
Şşş.
Oğlum hadi kalk. Gelmek üzereyim. Çık kapıya Arif, içeri sokma beni.
Sen gel Tahsin. Bahar sahneye çıkmadan hiçbir yere gitmem. Konuşacağım Bahar'la.
Oğlum hasta etme adamı ya. Kadın beni rahatsız etmesin diyor. Ayıp senin yaptığın Arif.
Benim yüzüme de söylesin.
Geliyorum yanına Allah'ın cezası. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Allah'ım ya Rabbim, ulan Arif. Ulan Arif.
Durun, yaklaşmayın.
Arif'i almaya geldim. Bu geceden itibaren rahatsız etmeyecek sizi, söz veriyorum.
Çok teşekkür ederim. Size de öyle mahcup oluyorum ki.
Ne münasebet. Asıl ben size karşı mahcup oluyorum. Bizimkinin saçmalığı işte.
Gidelim.
Nereye yenge?
Eve.
Hah, gel otur. Buyur.
Arif, kalk oğlum. Bak yenge aradı. Çoluk çocuk herkes biliyormuş konuyu. Götüreyim seni eve. Konuşun, bir daha da gelme buraya Arif.
Otursana Tahsin, konuşalım.
Yahu bugün bütün gün konuştuk neredeyse. Sen ne laf anlamaz adamsın.
Bu laf anlamıyor. Bu, bu.
Kardeşim, işlerin kötü. Canın sıkkın tamam. Hepimiz yaşıyoruz bu durumu. Gidip birine sarmıyoruz ama Arif.
Ama bu Bahar be Tahsin.
Heh. Hadi Arif, yengeye söz verdim ben. Hadi.
Ne nikah bağlar bizi ne mahkeme ayırır.
Hey Allah.
Tamam, kalkacağız. İlk şarkıyı benim için söylesin, kalkacağız. Söz.
Ne adamsın ya. Ne oldu? Anne ne oluyor?
Fikret evi terk etti.